Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. yirmi altı Aralık Cuma haftanın son programında birlikteyiz. Bugünlerde biraz rötarlı giriyoruz. Sebebi şu, her sabah bir operasyon var. O yüzden günün operasyonunu, günün gözaltına alınanları kaçırmamak için birazcık böyle. Yoksa başka bir sebebi yok. Bakalım bugün adaya kimler gelmiş? Hoş geldin Erden Timur. Epey yolunu gözleyenler vardı Galatasaray eski yöneticisinin. O da bugün gözaltına alındı. Bahis soruşturmasında kim var? yirmi dört kişiden bahsediliyor. Ee, savcılık açıklama yaptı. Yeni e, gelen veriler, yasal bahis sitelerinden alınan bilgiler, ifadeler, daha önce gözaltına alınanların verdiği ifadelerden sonra yeni kişilere uzanmış. Şöyle bir liste var. Aralarında futbolcular var, iş adamları var, Futbol Federasyonu yöneticileri var. Bazıları için işsiz yazmışlar. Ee, soruşturma devam ediyor. yirmi dört şüpheli şu an gözaltında. dört şüpheliyi daha yakalamak için on bir ilde operasyon sürüyor. Ama tabii ki en çarpıcı isim Erden Timur. Bir dönem Galatasaray'ın yöneticisiydi. Oldukça popüler bir isimdi. Nef yapının sahibi. Bakalım soruşturma nasıl ilerleyecek? Tabii bunların hepsi dün Saadettin Saran'ın e, önceki gün gözaltına alınması, serbest bırakılmasıyla hepsiyle de alakalı. Neden? Kardeşim sadece Fenerbahçe'yle uğraşmıyoruz. Bakın başkaları da var. Birazdan ayrıntılarına gireceğiz. Bakın şimdi Erden Timur alanı bir sağdan bir soldan devam ediyoruz. Dün başkan tutuklanmadı. Ee, tutuklanmasına yönelik güçlü tahminler vardı. Ama e, sevk maddeleri değişti. Uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak, temin etmek gibi e, ifadelerle gözaltına alınmıştı. Ancak mahkemeye sadece kullanıcı olarak sevk edildi. Kullanıcı olunca da genelde tutuklama olmuyor. Peki böyleyse diyeceksiniz ki e, Rümeysa Cebeci neden tutuklu? O büyük ihtimalle rehin. E, aynı suçlarla suçlanan insanlar, mahkemeye sevk edilenler serbest. Rümeysa Cebeci hapis. Bunu da görelim. E, güçlü olmakla alakalı Fenerbahçe olduğu için e, tutuklanmadı. Daha doğrusu tutuklanmadılar. Öyle söyleyelim. Yoksa tutuklamayla alakalı bütün taşlar döşenmişti. Bütün özel hayatla alakalı önce başkanı itibarsızlaştırdılar. Daha sonra artık kendini savunamaz hale gidip ki bir de üstüne adli tıp raporu, kokain maddeleri saçında bulunduğu şeklinde çıkınca da tutuklanacağı zannedilmişti. Ama Fenerbahçelilerin göstereceği tepki yüzünden şu sıra tutuklanmadı. Yalnız bütün taşların döşendiği son dakika kararın değiştiğini, özellikle mahkeme sevk maddesiyle bunu görmek lazım. Yoksa jandarmada niye alıyorsun? Bir gün sabah adliyeye çağırsan zaten gelecek. Bir gün önce nezarethaneye alınmaları hepsi e, bu biraz düşünmesiyle alakalı. Başkan da zaten e, çok böyle hem yorgundu hem de o kadar da çok e, keyifli değildi. Bu da Fenerbahçe'nin servis ettiği çalışmalar devam ediyor. Hem geçmiş olsun telefonları var hem de e, transfer şeyleri başlamış. Şimdi bir sağdan bir soldan diyoruz ya, dün eş zamanlı başka bir operasyon duyuruldu. Ekranda gördüğünüz kişiler Çoğu herkes Lütfü Arıboğan'ı tanıyor. Diğerleri de Galatasaray'da yöneticiydi. Futbol Federasyonu'nda yönetici. Ahmet Gülüm eski Voleybol Federasyonu Başkanı. Galatasaray Voleybol takımının eski kaptanıydı. İlhan Helvacı Futbol Federasyonu eski hukuk müşaviri. Ebru Köksal Galatasaray'da yöneticiydi. Lütfü Arıboğan Galatasaray ile bilinen Futbol Federasyonu'nda da başkan vekiliydi. Dün onları aldılar. Suçlama şu, işte o iki bin on bir yılındaki şike soruşturmasında Mehmet Baransu ile irtibatları varmış. Özellikle Lütfü Arıboğan'ın bir sürü H T S e-mail yazışmalarının olduğu iddia ediliyor. Bakın şimdi size çok Mayıs ayında bir tweet'e götüreceğim. Çiğdem Koç, Mehmet Baransu'nun avukatı. Bu soruşturma, o iddialar o zaman da dile getirilmişti. İşte Aziz Yıldırım'ın sevk maddesi, tutuklamaya sevk maddesinin e, Lütfü Arıboğan tarafından Baransu'ya gönderildiği iddiası vardı. Bakın ne diyor e, e, Çiğdem Hanım? Aziz Yıldırım'ın tutuklamaya sevk maddesi sahiden de Lütfü Arıboğan tarafından kendisine gönderilmiş miydi? Tabii ki hayır. Zaten araştırırsınız, Yıldırım dokuz Temmuz tarihinde tutuklamaya sevk ediliyor. İddia edilen o maildeki yazışmanın tarihi ise on iki Temmuz. Tabii Baransu hapiste, şike kumpasa dönmüş böyle, onlar ayrıca bir haber konusu. Şimdi birazcık da Fenerbahçe'nin gazını almak için işte bak görüyor musunuz? Sizin suç duyurusunda bulunduğunuz hadiseyle ilgili düğmeye bastık. Ee, bu da Çiğdem Hanım'ın maili. Diğer e, bugün de attığı mailler var. Bakabilirsiniz. Barış Terkoğlu e, dün gözaltına alındı. O da adli kontrolle serbest kaldı. Kütüphane adlı böyle bir mekan, tabelası olmayan, böyle sadece referansla girilen bir yerde bir arama yapıldığını ve o aramada bir savcının da e, aramaya takıldığını, kendi işte üzerine aratmadığı, kimliğini gösterdiği bir iddia vardı. Bununla alakalı gözaltına alındı. Şimdi haber doğru. Nereden doğru? Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Can Özçelik yakın zamanda o da T V'den ayrılarak dikkat çekmişti. O Barış Terkoğlu gözaltına alınmadan önce adliyeye sormuş. Evet, böyle bir olay yaşandı. İşte o mekanın iki tane kısmı var. Bir her ilk kapıdan girilen, bir de gizli bir yer. Orada işte savcı pizza yiyormuş falan. Yani velhasıl hadise doğru. Doğru bir bilgiyi vermenize rağmen gözaltına alınıyorsunuz ve ilk sorulan soru, sen bu bilgiyi nereden öğrendin? <laughs> Yani gazetecilikte asla haber kaynağı söylenmez. Yasalar alt, içinde de güvence altındadır. Yoksa işinizi yapamazsınız. Bir daha size hiç kimse bilgi vermez. Bunu sormuşlar, telefon vesaire bırakmışlar ama bu da bir mesaj. Bu arada e, savcıyla alakalı da H S K'ya suç duyurusunda bulunmuş, o arama sırasında yaptığı disiplinsizliklerle alakalı. Bugünün diğer bir e, operasyonu da Vepara adlı bu finans aracılık şirketine e, operasyon var. Yine suçtan kaynaklanan mal varlığını aklama gibi bu aracı kurumlar zaten büyük bir skandaldı. Böyle mantar gibi çoğalmıştı. Hepsine lisans verdiler. Bütün mafya vesaire kullandı. Şimdi e, operasyon yapıyorlar ama Atalan Üsküdar'ı geçti. Bu sefer başka şirketler üzerinden devam ediyor. Esas gündem olacak şeylerden bir tanesi de işte Covid affıyla serbest kalan mahkumlar tahliyeleri başladı. Tabii ailelerinde büyük sevinç var. Böyle meşaleler yakıyorlar. Bakın birisini dinleyelim.
Çok mutluyum. Hani Rabbim tüm mahkumlara yaşatsın.
Allah kimseye düşürmesin.
Vallahi çok sevinçliyiz. Emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimizi sunarız.
Allah kimse bir daha buralara düşürmesin. Allah bir daha göstermesin. Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun. Seviyoruz onu.
Evet, sevilmeyecek biri mi Sayın Cumhurbaşkanımız? Evet, herkesin aklına gelen değil mi? Böyle masum insanlara her gün operasyon yapıldığı, işte İ B B operasyonu, diğer operasyonu biraz önce anlattık, işte gazeteci aldı bırakıldı. Öyle bir yerde e, mahkumlar serbest kaldı. İlk e, şeyde planlamada elli bin kişi serbest kalacak. Toplamda yüz on beş bine ulaşacağı. Fethi Yıldız açıklama yapmıştı. İstisna bırakılanlar da merak etmesinler. Onlarla alakalı da çalışıyoruz. M H P'nin ilgilendiği işte Sinan Ateş, suikastı vesaire hep o isimler akla geliyor. Diğerlerini de kurtaracağız diyor. Bu arada bütün bu operasyon Erden Timur, Saadettin Saran, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray derken unutulan bir şey var. Asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Bu zam hem emekli maaşını etkiliyor, memur maaş zamlarını etkiliyor, hepsi ama bunları konuşamıyoruz. Niye? Çünkü operasyonlar, şunlar, bunlar. Bir de e, ilginç bir sosyoloji var Türkiye'de. Böyle takımının başkanı alırsın, böyle herkes stadyuma koşar, adliyeye koşar. Ama asgari ücret yirmi sekiz bin olur. E, partiler ya da muhalefet partisi haydi meydanlara der, sendikalar ki çoğu sarı sendika hadi toplanın dese kimse gelmez. Bu da ilginç. Libya uçağıyla alakalı acaba düşürüldü mü? Çünkü bir füze ya da drone e, isabet etmediği e, kule telsiz konuşmalarından tahmin edilebiliyor. Böyle olsa pilotların haber vermeye pek imkanı olmaz. Ancak elektronik harp dediğimiz böyle sinyal karıştırma, radar vesaire şeyleriyle düşürülme iddiası iktidar medyasında da yer alıyor. Yani müttefik bir ülkenin Genelkurmay Başkanı kendi hava sahanızda düşürmüş. Bunu ciddi ciddi dile getiriyorlar. Bu arada kara kutu bulundu. Almanya'da ya da Fransa'da incelemeye alınacakmış. Bunu da aktarmış olalım. Özgür Özel bugün Nefes gazetesine konuştu. Daha doğrusu bir sohbet, kısa bir e, haber. Burada diyor ki bir A K P yenilmez değil. Biz bunu gösterdik. Bir de bizim içimizdeki tartışmalardan bir tanesi de ekonomi bu kadar kötüyken, bu kadar çürümüşlük, yozlaşmışlık varken nasıl oluyor da A K P her üç kişiden birinin oyunu alıyor? Biz de buna öz eleştirel yaklaşıyoruz demiş. <laughs> Evet, yani on beş yirmi yıldır söylenen bir ifade. Erdoğan'ın yine çağrısını tekrarladı. Bakansa bakan, damatsa damat, oğlunsa oğlun, sense sen, çık karşımıza. Komisyon haberiyle bitirelim. E, iki ay daha uzatıldı. Şimdi rapor yazacaklar ama her partinin ayrı argümanları var. Ortak yolu bulmaları çok zor. Demin talepleri var. M H P başka bir şey söylüyor. A K P korkak, çekingen, C H P e, daha çok ana hatlar üzerine gitmiş. O yüzden çok büyük ihtimalle suya sabuna dokunmayan bir rapor hazırlayacaklar. E, iki ay daha uzatılmış. E, bazı şeyler var. İşte önce silah bırakacaksın, sonra yasalar gelecek. Dem diyor ki ya zaten silah bıraktılar, yasalar gelmeli artık. O yüzden o kadar kolay kolay işin içinden çıkmayacak, çıkılmayacak gibi görünüyor. Evet, böyle başladık, bakalım hangi haberler alacağız. Pazartesi inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.